Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için 2022 yılına özel astrolojik yorumumuzu, kahve falınızı ve tarot falınızı yorumlayacağız. Bakalım sizler için neler gözüküyor. Yine 2 Mart 2022 bir balık yeni ayı notunu almışım. 10 Eylül 2022 yine bir dolunay balık notunu almışım. Baktığımda da gerçekten böyle biraz duygusal zamanlar ve duygularınızın el verdiği doğrultuda ilerleme, iç sesinizi dinleme gibi durumlar olacağını görüyorum. Ve ben de bunu size tavsiye ediyorum. Öyle her şey daha güzel olacak çıkmış. Hemen kahve fincanınıza geçelim. Bakalım kahve fincanınızda sizin için neler var? Öncelikle sevgili arkadaşlar, katina falı hiç baktırdınız mı bilmiyorum. Böyle katina kartlarında bir yakut kartı vardır ve ona çok benzer bir simge çıktığını görüyorum hemen sizin için telvelerinizde ve hani böyle kırmızı bir rengi vardır tutkunun, en canlı kırmızı halini temsil eder. Bu kırmızılığın böyle tüm odaya yayıldığını düşünün, o aşkın atmosferinin gerçekten de 2022 yılının sizin için çok böyle özel ve güzel geçeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi burada böyle bir duygularınızın yönünde iç sesinizi dinleyerek ilerleme gibi durumlar olacak ve gerçekten de böyle 2022 yılı sizin için güzel zamanlar olarak geçecek diyebilirim sevgili balık burçları. Ondan sonra böyle yine yeni yükselişler, biraz daha sanki eskiden arınıp daha çok yeniye odaklı bir zaman yaşayacağınızı görüyorum. Zaten 2 sayısı da sizin için önemli çıkmış, hemen göze çarpan bir 2 olduğunu görüyorum. Yani biraz aslında kısmetinizi kendiniz bulacak, kendiniz yaratacak çıkmışsınız. Hemen sanki böyle üçgen çatının altında ya da böyle çadır gibi ve bu çadırın içinde de yanan bir Lamba var. Ondan sonra böyle bir yerde oturan ve sanki günlüğe yazı yazar gibi not tutan bir insan olduğunu görüyorum. Yazmak size iyi geliyor olabilir ya da böyle çok fazla bahsetmiyor olabilirsiniz. Kendinizle alakalı durumları bir başkasına çok yansıtmıyor olabilirsiniz. Burada günlük tutmak, yazmak yine gelecekten mutlu olmak anlamını taşır ve sanki dediğim gibi burada böyle bir anılarınızı yazıyorsunuz ve her şeyi sanki daha nasıl özelleştirebilirim, hayatıma daha nasıl özel dokunuşlar yaratabilirim diye düşünüyorsunuz. Bunu da yine başaracağınızı düşünüyorum. Sevgili balık burçları, sanat da iyi gelecek. İşte yazı, resim, müzik olsun. Özellikle suyla alakalı durumların da yine size iyi geleceğini görüyorum. Bir ferahlık, bir arınma gibi durumlarda var mutlaka sevgili balık burçları. Özellikle baktığımda hani böyle sınıflarda bir şey olur, sınıfın en heyecanlı çocuğu vardır ya, böyle her soruya parmak kaldırır öğretmenim ben der gibi. Burada öyle bir işarete benzeyen sınıfta bir insan olduğunu görüyorum. Böyle sanki el kaldırıyor olarak çıkmış sevgili arkadaşlar. Bunun haricinde baktığımda bir şeylerle alakalı böyle bir sıra beklemeyin ya da öncelik size gelsin diye uğraşmayın derim. Siz onu kendiniz alın ve bunu da gerçekten başarabilir olarak gözüküyorsunuz. Yani burada böyle yaratıcı bir güç var. Gözleri dolu dolu bir insan olduğunu görüyorum. Adında ya da soyadında Y harfi olabilir. Böyle dediğim gibi sanki ilk sıraya gelmeniz için bir takım atılımlar gerekli. İçinizde özellikle o gücü hissetmeniz önemli ve bunu da başaracaksınız. Gerçekten de ben alacağınızı görüyorum sevgili balık burçları. Hemen sizin için tarot kartlarınıza geçelim bakalım. Tarot kartlarınızda neler gözüküyor?
Kartlarınız güzel, kartlarınız yine iç açıcı, yine duyguyu aslında biraz temsil eden, insanı biraz iç dünyasını temsil eden kartlar olarak gelmiş. Kılıç dörtlüsü ilk başta gördüğünüz kart, burada kılıçlarını asan, biraz da hani böyle kendi sarayında dinlenmeye çekilmiş bir insan simgesi olduğu gözüküyor. Şimdi 2022'nin ilk başları sizin için daha sakin, daha böyle işte enerji toplamaya yönelik diyebilirim sevgili arkadaşlar. Azize kartında ise elinde taro yazılı bir kağıt tutan ve iki sütun arasında oturan, biri siyah biri beyaz olmak üzere burada bir Azize olduğunu gösteriyor. Ondan sonra Azize aslında biraz his gücünün temsilcisidir. Sizin de hisleriniz açık olabilir ve bunu zaten kendiniz de hayatlarınızda hissedecek olarak çıkmışsınız. Evet, mantık da önemli ama burada en başından söylediğim gibi hayatta bugüne kadar edindiğiniz tecrübelerle ilerlediğinizde gerçekten de hani böyle hilal ay gibi sizin için bir ışık doğuyor ve doğruyu yanlış işte ya da işte siyahla beyazı bu şekilde ayırt edeceğinizi görüyorum. Kupa ası ise insanın duygularına temsil, hani böyle jest aslında biraz o duygu dünyanızda size jest yapacak insanların olabileceğini, yine yenilikleri, hoşunuza gidecek hoş sürprizlerin olacağını gösteriyor. Burada dediğim gibi aslında biraz böyle zenginleşeceksiniz. Ondan sonra birikim yapacaksınız. Tabii daha çok ruhsal zenginliğe ve ondan sonra yine kendi hayatlarınızda maddi olarak da buna kavuşacağınızı, başarıya doyacağınızı düşünüyorum. Ben gerçekten bu sene elden uzatılan bir kupada hemen yukarısında bir güvercin. Bunu gerçekten de bu yıl hissedeceğinizi ve mutluluğa doyacağınızı gösteriyor sevgili balık burçları. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yeniden başka fallarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.